Bir yol haritası vermek istedim size. Birçok insan hayatında yardıma ihtiyacı olduğu zamanları bile farkında olamadığı birçok hal vardır. Fakat insan bu çıkmaza girdiğinde anlamsız ve tanımsız bir durumun içinde olduğunda nasıl davranacağını şaşırır. Ben size bu ses kaydımda bir yol haritası vermek istedim. Ve bu yol haritasını istediğiniz konu üzerinde ve istediğiniz zaman sayısızca kullanabilirsiniz. Bu yol haritası aslında bir insanın beyin işletim sistemini geliştirerek yaşamında mental bir bakış açısıyla nasıl yol alması gerektiğini çok net anlatır. Her insanın çözümünü bulamadığı veya zorlandığı çeşitli konular vardır. İlk önce konunuzu mutlaka kendi başınıza çalışıyorsanız bir A4 kağıdına ilk önce sizi zorlayan hal ve durumunuzu yazın. Bu yazdığınız konuyu net bir şekilde anladığınızdan emin olun. O konuda yazdığınız şey ile hissettiğiniz şey aynı mı? Bunu sorun. Bunu yazdıktan sonra bu sorunun içerisinde mutlaka ve mutlaka sorun diye teşkil ettiğiniz şeyin altında yatan bir etki mekanizması olduğunu unutmayın. Konunuzun içerisinde eğer bir kaygı mı, korku mu, güvensizlik mi, kaybetme mi, bunun gibi böyle tek kelimenin içerisine sığacak çeşitli his durumlarınızı hemen konunuzun altına yazın. Bu konuyu dillendirdiğimde ben korku hissediyorum. Bu konuyu dillendirdiğimde kaygı hissediyorum. Bu konuyu dillendirdiğimde çaresizlik hissediyorum. Konunuzun altına hislerinizi mutlaka yazın. Yazdıktan sonra o hissin kaybolabilmesi için ne gerekiyor sorusunu sorun. Bu hissin, yani bu korkunun gidebilmesi için ne gerekiyor? Bu korkunun gidebilmesi için ne lazım? Veya bu korku ne olsaydı olmazdı soruların cevaplarını bulmaya çalışın. Eğer ki bu soruların cevabının karşısında aklınıza bir cevap geliyorsa mümkün olduğunca onu çoğaltın. Şu olsaydı korku olmazdı. Bu olsaydı kaygı olmazdı. Şu olsaydı şu olmazdı.
Bunu da yaptıktan sonra bu soruların cevapları sizi tatmin ediyor ise eğer, bunun bir farkındalık olup olmadığını kontrol edin. Yani bu korkunu şu olsaydı bu korku giderdi. Bu sizin içinizi hafifletti mi? Veya şu olsaydı bu kaygı olmazdı. Bu sizin içinizi rahatlattı mı? Rahatlatmadıysa ne lazım geldiğini düşünmeye devam edin. Ne gerekiyor sorusunun cevabını düşünmeye devam edin. Lütfen kendinize şeffaf olun. Lütfen kendi kendinize sorduğunuz cevapların açık ve net bir şekilde şu olmasaydı olurdu. Cevapların sonunda tekrar soru sorabilirsiniz. Çıkan sonuç sizi tekrar bir soruya yönlendirebilir. Tekrar soru sorun lütfen. Ve içiniz hafifleyene kadar, evet şunu yapabilseydim bu korku olmazdı dediğiniz ana kadar sorularınızı çoğaltın. Daha sonra bu soruların cevapları geldikten sonra mutlaka bunları yapabilmek için nelere ihtiyacınız olduğunu belirleyin. Neleri yapacağınızı belirleyin. Daha sonra bunları bir takvime koyun. Yani hemen hangilerini yapabilirim? Biraz daha sonra hangilerini yapabilirim? Uzun vadede hangilerini yapabilirim? Bunları belirleyin. Sonra bu yapabileceklerinizi de belirledikten sonra herhangi bir şekilde 2 gün sonra, bir hafta sonra bu motivasyonunuz düşüp karamsar olup bunları hatırlayamayacak gibi olursanız kendinizin motivasyonunuzu yükseltmek için kendinize bir çapa atın. Yani şu anki bulduğum soruların cevaplarını ve eylem planına dökmüş olduğum bu ödevlerimi bu motivasyonla hatırlayabilmem için, şu anki enerjimi hatırlayabilmem için ne yapmam gerekiyor? Yani o an içtiğiniz bir bardak fincan çayı hatırlayabilirsiniz. Önünüzde bulunan tabloyu hatırlayabilirsiniz. Veya saati hatırlayabilirsiniz. Veya üzerinizdeki kıyafeti hatırlayabilirsiniz. Veya parmağınızla işaret parmağınızın yanına hafif bir şekilde böyle dokunup acı hissedene kadar basarsanız bunu hatırlayabilirsiniz. Bunu da kendinize hatırlattıktan sonra artık sorunun hareketine geçip onun çözüm noktasında ilerleyebilirsiniz. İşte bu yol haritası aslında birçok konuyu çözebilecek kadar açık ve nettir. Belki bunu birkaç defa daha dinleyip daha iyi hazmedip yolunuza devam edebilirsiniz. İnsan beyni Değerli dostlar, her an her dakika şekillenebilir. Önemli olan çıkmazda gibi gözüktüğünüz veya kararsız gibi gözüktüğünüz bir şeyi doğru bir şekilde prosesleyemiyor olabilirsiniz. Doğru bir şekilde kalibre edemiyor olabilirsiniz. Bu da sizde tanımsızlık oluşturup, çaresizlik oluşturup, kararsızlık oluşturup olduğunuz yerde durmanızı sağlayabilir. Biz insanlar hayatımızda farklı şekillerde öğreniriz. İşitsel olabiliriz, dokunsal olabiliriz, görsel olabiliriz. Bunlardan bir iki tanesi daha aktif, bir tanesi daha pasif olabilir. Dolayısıyla insan beynine soru sorarak alan açar, farkındalık kazandırır ve eyleme geçmek için de insanın bir şeyi netleştirmesi gerekir. Netleşmeyen şeyler eyleme geçmeyi engelleyicidir. Şimdi hayatınızda ne kadar arafta kaldığınız ve gri noktada kaldığınız yer varsa emin olun ki farkındalığınız yeterli seviyede değildir. Emin olun ki tanımlarınız tam oturmamıştır. Bunlara soru sorarak tanım kazandırabilirsiniz. Anlam kazandırabilirsiniz. Kendinizi iyi hissedersiniz, inanırsınız ve harekete geçersiniz. Bu anlattıklarımın size katkı olmasını tüm kalbimle diliyorum.